14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi destekliyorsunuz?
Tabii ki Tayyip Erdoğan'ın.
Neden?
Çünkü gelmiş geçmiş liderlerin en iyisi, en başarılısı, en çok yatırım yapan, yeraltı yerüstü, denizlerimizde her yerde yatırım yapan ve her yaptığı yatırımda başarılı olan bir lider. Böyle bir lider daha hayatta gelmez. Onun için bu seçimlerde de tabii ki Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederiz. Siz 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi destekliyorsunuz?
Tabii ki Tayyip Erdoğan'ın. Onun gibi bir lider ben göremiyorum. En güzelini o yapıyor. Onun için de onu destekliyoruz.
Teşekkür ederim. Was denken Sie über die Präsidentschaftswahlen am 14. Mai in der Türkei und über die momentanen Präsident Erdogan?
Ja, als ein libyscher Ausländischer hier in Deutschland, ich glaube, die Regierung unter Präsident Erdogan hat viele Vorteile und Fortschritte gemacht in der Türkei, meine ich. Und das freut mich, wieder Erdogan wieder zu gewinnen, meinte ich. Ja, ich finde, das ist eine große, große Unterstützung für viele islamische Länder. Ja, und auch für die Regierung in der Türkei, meinte ich.
Dankeschön.
Bitte schön.
2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Nedenim var. Altılı masa dünyanın ters gelecek. Şimdiden bizim vakit kaybetme zamanımız yok. Biliyorsunuz bir yabancı ülkelerde o adam kötü iyi derlerse o kötüdür. Kötü derlerse o iyidir. Yani bunu fazla ileri geri hiç değerlendirmeye gerek yok. Neden Avrupa istemiyor? Niye Amerika istemiyor? Çünkü iyiye gidiyor Türkiye. Bunlar hiçbir zaman bizim iyiye gitmemizi istemezler.
Teşekkürler.
Sağ olun, Allah razı olsun.
14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim?
Tabii ki reis Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Adam olduğu için. Mecliste hatırlarsanız bir zamanlar meclis başkanı bazı HDP'lilere adamlarınızı alın diye bir laf söylemişti. Biz adam değiliz demişlerdi. Mecliste kim var o zaman? Adam var. Adamın adı da Recep Tayyip Erdoğan. O yüzden Recep Tayyip Erdoğan. Tabii bu çok basit bir sebep. En basiti buydu. İlk aklıma gelen. Değişik sebepler de var. Biz yaşını başına almış insanlarız. Ben Ecevit'ini gördüm, Türkeş'ini gördüm, Demirel'ini gördüm, Erbakan'ını gördüm. Hepsini gördüm. Yaptıklarını da gördük. Hastane kuyruklarında çok bekledik. Şimdi gidiyorsun hastane kuyruğunda falan beklemiyorsun. Güler yüzlü hemşireler, doktorlarımız, civan gibi delikanlılar kapıda karşılıyorlar bizi. Yani önümüze bir kırmızı halı sermedikleri kalıyor. Sonra ekonomi kötü falan diyorlar. Ben kötü olduğuna inanmıyorum. Şu anda asgari ücret 11.500 lira civarında. Devlet baba herkese para veriyor. Adam evde hasta çocuğuna bakıyor diye 5.000 lira para veriyor. Anasına babasına bakıyor diye para veriyor. Yollar, köprüler, İHA'lar, uçaklarımız, altyapılarımız nerede var ki? Şurada Almanya'da yaşıyoruz biz. Almanya'da yok bu altyapı yani. Saymayla bitmez tabii de. Şu anda ilk aklıma gelenler bunlardı. Daha ne diyeyim?
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim. Bize böyle bir fırsat verdiğiniz için.
14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim?
Tabii ki Erdoğan.
Neden?
Çünkü eğer Türkiye bu duruma geldiyse reisin sayesinde geldi. Daha önce benim küçüktüm, aklım yetiyor. Biz yağ kuyruğuna da girdik, gaz kuyruğuna girdik. Ne bileyim yani ekmek kuyruğuna girdik, şeker kuyruğuna girdik. Yani girmediğimiz bir yer kalmadı. Ama şimdi maşallah bir elleri yağda bir elleri balda Türkiye'dekilerin ama rahatlık tepiyor. Talibin verdiğim emekli maaşını yiyorlar. Bayram ikramiyesini de yiyecekler süngenlere. Lafa geldiği zaman Tayyip şöyle, Tayyip böyle, Tayyip kadar taş düşsün kafalarına. Ben oyumu reise kullanacağım. Sonuna kadar da reisçiyim.
Teşekkür ederiz. 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Ferah bir Türkiye istiyorsak hepimiz onu seçmeliyiz.
Teşekkür ederiz. 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim?
Bu soru sorulur mu abicim? Aday belli abi. Reis.
Neden?
Ondan öbürlerine mi vereceğiz oyları? PKK'ya mı vereceğiz oylarımızı? Yani ben reisi iyi biliyorum. Bilmezsem de dışarıdan öyle normal baksam ben gene oraya, yani Allah sana elini oraya verdirtir yani. Ama biz zaten adamı biliyoruz ne olduğunu. Elhamdülillah. Çünkü bizim yolumuz belli. Biz daha aynı onun yolundan gidiyoruz. O nereye biz oraya. Ha doğru mu ters mi onu herkes kendince. Ama ben düşüncem biz çok doğru bir yoldayız. Ve bugün burada zaten kendiniz de biraz Ramazan programına geldiniz. Ve burada çoğumuz yani benim gibi düşünen arkadaş çok var burada. İnşallah Allah'ın izniyle bu sene de sandıkları patlattık mı o zaman göreceğiz her şeyi. Allah'a emanet.
Teşekkür ederiz. 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimi hakkında adayınız kim?
14 Mayıs için biz zaten burada seferber olmuş vaziyetteyiz. Bütün arkadaşlarımız yani o yönde, yani şimdiye kadar reisimiz neyse aynen devam edeceğiz. Çünkü öbür tarafta güvenebileceğimiz kimse kalmadı. Yani hepsine bakıyorum, hepsi ayrı telden çalıyorlar yani. 7-8 benzemez bir araya nasıl gelebilir? Yani milletin şeyine bırakıyorum, takdirine bırakıyorum. Zannedersem yine reis götürecek işi, göstereceğiz inşallah.
Diğer adaylar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bir tanesi masadan kalktı, geri döndü. İtibar yerde sürünüyor. Yani ben onun yerinde olsam intihar ederim. Gerçek diyorum, intihar ederim ya. Bu kadar. Bir de hem suçlu hem güçlü, bir de bağırıyor, mermi fırlatıyor falan. Tövbe estağfurullah. Yani ne diyeyim ya. Allah akıl fikir versin diyorum.
Teşekkür ederiz.